Babatorik.
Turkcell Süper Lig'de e, Cuma günü Gaziantepspor kendi sahasında Manisaspor konuk ediyor. Manisaspor e, Süper Lig'de e, düşmemeye oynayan bir takım. Son hafta kendi sahalarında aldıkları sıfır sıfırlık e, Gençler Birliği beraberliği ile e, aslında kazanmaları gereken bir karşılaşmayı sıfır sıfır tamamladılar. E, bu hafta Antep deplasmanına gidiyorlar. E, mutlak surette puan almaları gerekiyor bence. E, Antep takımı ligde rahat bir konumda. E, üst sıralara oynayabilecek, hani arada büyük bir uçurum oluştu artık. Hani ilk beşi, ilk altıyı hedefleyemiyorlar. E, düşme hattına da biraz uzak Gaziantep takımı ve kalan altı haftada Süper Lig'deki en rahat takımlardan biri olacak. E, Erman Özgür bu karşılaşmada cezası nedeniyle forma giyemeyecek. E, Manisa takımının e, sezon başından bu yana e, hücum hattında bir takım sorunlar var. Çok az e, gol atıyorlar. Hücum hattında sorun yaşıyorlar. Teknik direktör değişikliği yaptılar. Tabii bu teknik direktörle de alakalı bir şeydi. Mesut Bakkal zaten e, çalıştırdığı bütün takımlarda defansif futbolu e, seven, defansif futbolu oynatmayı tercih eden bir teknik direktör. E, zaten Manisa takımının e, kadrosuna da baktığınızda genelde e, mücadeleci orta sahası ve e, çok fazla hani üretkenliği olmayan forvet hattı var, hücum hattı var e, Manisaspor'un. E, bu karşılaşmada genelde e, Manisa'nın karşılaşmaları hep kısır bitiyor. Az gollü geçiyor. E, Mesut Bakkal'dan sonra Reha Kapsal'ı getirdiler başa. Reha Kapsal da yine e, Mesut Bakkal gibi e, o tarzda futbol oynatan bir teknik direktör. Orta sahayı kalabalık tutarak e, özellikle deplasmanlarda defansif e, oynayarak hücuma gitmeye çalışan e, takım görüntüsünde Manisa takımı. E, bu karşılaşmada da ben e, o istedikleri bir puanı alabileceklerini düşünüyorum. Bu karşılaşmadaki ilk beklentim benim, yani Gaziantep'in de rahat bir konumda olması nedeniyle bu karşılaşmada ben Manisa'nın e, puana daha çok ihtiyacı olması nedeniyle bir beraberlik koparabileceğini düşünüyorum. Benim ilk tercihim e, az gollü bir karşılaşma. E, biraz daha sürpriz düşünenler için de ben e, sıfır seçeneğini en mantıklı tercih olarak düşünüyorum.
Babatorik.